Zor bir çocukluğu geçer insanın Anadolu'da. Hele de bizim gibi elli yaşını geçmiş insanlarda var ya. Orada yaşadıklarını sonra epey çeken. Mesela diyelim ki küçükken köyde sapanla kuş vururduk. Sapanı ne kadar biliyorsunuz bilmem de. Sapan dediğin şöyle iki çatal. Onu var ya ağaca bakan böyle ağaçların orada ikiye ayrılan dalı kesen, alttan kesen, üstten de kesen öyle. Şöyle bir şey olur şöyle. Şunun şu ucuna var. Şambelin lastiğini keserdik şuraya. Birini şuraya takan. Birini şuraya takan. Görüyor musun bak? Birini şuraya takan. Birini de şuraya takan. Taktın mı? İki tane böyle lastik. Sonra da arkasında da var ya soğuk kuyunun arkası veya bir deri bulun. Ona da var ya saatiyen diller şöyle o lastiklere de o lastiklerin ucuna da şöyle bir şey takan şöyle. Tamam mı? Takan şöyle. Şöyle bir bez parçası. Onu taktın mı? Taktın. Güzelce onu ipi neyle bağla. Sonra kuşu gördün ya şöyle bilye gibi bilye gibi taşlar bulun. Kuşu görün böyle dalda olur, serpenekte olur. Kuşu gördün ya serçeyi gördün şöyle. Şöyle alın. Şöyle baka bak. Şöyle şöyle çıkın çıkın çıkın. Bir atan. Lan arkadaş. Kuşa çarpar, serçe düşer. Bir de sevinir şöyle. Allah vurdum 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 vurdum. Varın kuşun var ya serçenin kafasını şöyle elinle koparın şöyle elinle kopar. Tüylerini yolan. Küçük bir ateş yakan kaç tane serçe vurduysan onu var ya böyle küçük o çöpün ucunda kızardın yiyin. O serçenin yavrusu mu vardı, yumurtası mı vardı falan hiç umurunda değil yani. Velhasıl serçeyle, sapanla serçeyi avlayıp kafasını elimizle kopartıp tüyünü yolup ateşte yiyerek büyüdük. Gene yiyik vallahi, gene yiyik ona göre. Gene yiyik. Ah, eşofmanın da ucu yırtılmış. Ah buyur.